Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşeda. Diyanet Radyolarının değerli dinleyicileri, İmam Nevevi'nin Riyazü-s Salihin adlı eserinden hadisler okumaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz bölüm insanların arasını düzeltmek. Sıradaki ayet-i kerimemiz. İnnemel mu'minûne ihvetun. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak özelde müminleri ele aldı ve onları kardeş olarak tarif etti. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Yani başka türlüsü düşünülemez. Müminler başka türlü tanımlanamazlar. Onlar ancak kardeştirler. Dolayısıyla bu ayet el mu'minûne ihvetun gibi bir ifadeden çok daha ötedir. Müminler kardeştir demiyor ayet-i kerime. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede müminler başka bir şey değildir. Onlar ancak kardeştir diyor. Kardeş olmaları dışındaki bütün özellikleri nefyediyor, kaldırıyor. Yani onlar düşman olamazlar. Yani onlar hasım değillerdir. Yani onlar şu değillerdir, bu değillerdir, bu değillerdir. Hiçbiri değildirler. Neydirler peki? Onlar kardeştirler. İnnemel mu'minûne ihvetun. Başka türlüsü düşünülemeyeceğine göre ancak kardeş olmaları gereken müminler de arızalı bir durum oluştuğunda, yani kardeşlikle bağdaşmayan bir sorun ortaya çıktığında olmaz mı? Olur. Hatta savaş bile olabilir. Daha önce konuştuk. Biz hayatın sınav eksenli yürüdüğünü ve her birimizin irade kullandığını biliyoruz. Ve bu iradeyi kullanan bizlerin yer yer bu iradeyi yanlış kullanabildiğini de biliyoruz. Sorun kötü davranabilmemiz değil. Sorun kötü davrandığımızda bunu nasıl düzelteceğimiz, nasıl iyileştireceğimiz. İmam Nevevi'nin bize bu başlıkta öğretmek istediği bu. Yoksa sorunu inkar, problemi inkar, bir şeylerin kötüye gidebileceğini, bir şeylerin kötüleşebileceğini, bazı insanların kötülük yapabileceğini, hepimizin an gelip kötülüğün bir parçası olabileceğini reddetmek, yok saymak, olamaz böyle bir şey demek. Böyle bir başlangıç yapmıyoruz. Başladığımız nokta, hayatta sorunlar yaşanabilir, kötü durumlar oluşabilir, bizim elimizle yahut başkalarının eliyle. Ama bunu kalıcı kılmamalıyız. Kötülükte ısrar etmemeliyiz. Düzeltmeliyiz. Islah etmeliyiz. O yüzden insanların arasını düzeltmek. O yüzden aramızı düzeltmek. Konu bu. Diğer türlü düzeltmek, ıslah etmek, iyileştirmek diye bir gündemimiz olmazdı. Hiç kusur işlememiş olanlar olurdu.
Ve diğerleri, kusursuzların arasında bir şeyleri iyileştirmek diye bir gündem olmazdı. Çünkü onlar kusur etmiyorlar ki, yanlış yapmıyorlar ki. Yanlışlarını iyileştirsinler, ıslah etsinler, düzeltsinler. Böylesi ideal bir toplum yahut böylesi günahsız kimseler olmadığına göre, hepimiz günahkar olduğumuza göre ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَوْلَا تَذْنِبُونَ أَنْتُمْ, siz günah işlemeyecek olsaydınız لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ, Allah sizi götürür ve اَتَى بِقَوْمٍ آخَرِينَ, yerinize başka bir kavim getirirdi diyecek kadar bizi kendimizle tanıştırdığı, bizi gerçeğimizle tanıştırdığı, bizim günah işleyen yanımıza ayna tuttuğu bu ifadesi orta yerde dururken kalkıp da kendimizi günahsız ilan edemeyiz. Islah bizim işimiz değil, o başkalarının işi sanamayız. O kötülerin işi diye böyle bir sorumluluğu üzerimizden atamayız. Aksine bu sorumluluğu sahiplenmeliyiz. Çünkü her an günah işleyebiliyoruz. Her an etrafımızda birileri yanlış yapabiliyor. Dolayısıyla elinde su gördüğü her ateşe yetişmeye çalışan itfaiyeci gibi ıslah edici olmalıyız. Önce kendimizi, sonra çevremizi. Çünkü biz kardeşiz. İnnemel mu'minûne ihvetun. Cenab-ı Hak dedi ki sizler kardeşsiniz. Ve bu ayeti kerime olması muhtemel en kötü olayın geçtiği bağlamda Kur'an'da yer alıyor. Cenab-ı Hak buyurdu ki وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا. Müminlerden iki taife, iki topluluk olur da karşı karşıya gelir de savaşırlarsa, maazallah, ne korkunç bir durum. Ama bu ihtimali de önden öğrenmelisiniz. Olabilir. Olduğunda nasıl yöneteceğinizi, duruma nasıl müdahale edeceğinizi Cenab-ı Hak size öğretiyor. Bilmezseniz o zaman o kalıcı olur. Kötülük kalıcı hale gelir. Halbuki madem derdimiz iyileştirmek, ıslah etmek, kötülüğün en büyüğü vaki olduğunda dahi onunla nasıl muamele edeceğimizi bilmemiz lazım. O muamelenin de adı ıslahtır. وَاِنْ طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا. Müminlerden iki taife savaşırlarsa, müfessirlerimiz diyorlar ki Cenab-ı Hak her iki taifeye de hala müminler diyor. Dikkat edin. Dolayısıyla her ikisi mümin olduğu ve mümin kaldığı halde birbirleriyle savaşıyor olabilirler. Karşı tarafla savaş kararı almış olmak kişiyi kafir kılmaz doğrudan. Bir yanlış düşüncenin içerisine girmiştir. Bir yanlış beklentinin içerisine girmiştir. Bir yanlış hesabın içerisine girmiştir ve bu hesap haksız olabilir. Ve bu haksız hesap ile karşı tarafa yönelmiş ve neticede ortaya bir savaş durumu çıkmış olabilir. Elbette ki bir taraf haklı ve bir taraf haksız olabilir. Ama neticede bunlar müminler. Birbirleriyle savaşıyorlar. Cenab-ı Hak buyurdu ki eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. فَأَصْلِحُوا, ıslah edin. فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Varın o ikisinin arasını, o iki topluluğun arasını ıslah edin. Bu Allah'ın emri. Kayıtsız kalamayız. Bize ne diyemeyiz. Müminler birbirlerini katlederken çocuklar yetim kalıyor, aileler dağılıyor, kadınlar dul kalıyor, toplum kanıyor. Üstelik her iki taraf ve her iki tarafta mümin. Behemahal durması gereken korkunç bir durum yaşanıyor. Cenab-ı Hakk'ın birbirlerine selam vermeyen, artık küsmüş kimseleri bile ıslah etmemiz, barıştırmamız hususunda bize yüklediği sorumluluğu hatırlarsak, birbirleriyle savaşan kimseler için bize bu emrini rahatlıkla anlayabiliriz. Evet, aralarına girin ve o ikisinin arasını ıslah etmeye çalışın. فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Diyebilirsiniz ki biz araya girdik, ıslah etmeye çalıştık, yapmayın etmeyin dedik, ne var bölemediğiniz şu dünyada dedik. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini hatırlattık, sulhun değerini hatırlattık, kan dökmenin fecaatini onlara hatırlattık. Ne ettikse olmadı. Bir taraf haksız davranmaya, diğer tarafı yutmaya çalışıyor, ezmeye çalışıyor, haksızlık etmeye çalışıyor, durduramıyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki فَاِنْ بَغَتْ اِحْدَاهُمَا عَلَى الْاُخْرَى. Baktınız ki bir taraf taşkınlığı, diğer tarafa haksız saldırıyı devam ettirme yanlısı, sizin ıslah girişiminize karşılık vermiyor, o zaman فَقَاتِلُوا, siz de savaşın. Cenab-ı Hak ıslah uğruna bizi de savaş ile memur kıldı. Artık onları bırakın birbirlerini ne yaparlarsa yapsınlar demiyor Cenab-ı Hak. Böylesi kötü bir duruma seyirci kalmamıza asla müsaade etmez. Etmedi de. فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي, varın o mütecaviz tarafı, o karşı tarafın hakkına, hukukuna saldırgan davranan tarafı siz durdurun. Nasıl? Savaşarak. فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ اِلَى اَمْرِ اللّٰهِ. Ne zamana kadar savaşalım ya Rabbi?
Ta ki Allah'ın emrine boyun eğinceye kadar ve bu saldırganlıktan vazgeçinceye kadar. Fe infaat, boyun eğerse, tamam derse, vazgeçerse, o zaman fe aslihu beynehuma, tekrar tarafların arasını ıslah etmeye çalışın. Nasıl ıslah edeceksiniz? Bil adli, adaletle. Kim kimden ne kadar toprak almış, kim kimden ne kadar insan katletmiş, kim kime ne kadar acı vermiş. Bunların hepsi gündeme gelir ve kim haksız bir biçimde bu işi başlatmış, bunların hepsi gündeme gelir. Cenab-ı Hak adaletle ve aksitu dedi ve ölçüyle. Öyle ezbere yaklaşık hesap bir adalet değil, ölçünün devreye girdiği bir hesap. Toprak konusu ayrı, can konusu ayrı, mal konusu ayrı. Öyle bir ölçüye dayalı adalet sağlamalısınız ki taraflar başka bir zaman tekrar birbirlerine saldırmaya kalkmasınlar. İçlerinde kalmasın. Evet, adil bir anlaşmayla bu iş sonuçlandı diye en güzel noktayı yakalayacak şekilde sonuçlandırın. Onun da adı adalettir. Başka hiçbir şey barışı kalıcı kılmaz, başka hiçbir şey adalet kadar barışın güvencesi değildir. Elbette kötüler fırsatını bulunca en adil anlaşmayı bile bozabilirler. Ama normal durumda haksızlığa uğramış bir kimsenin tekrar savaşa yönelmesini durduracak en güzel şey ona hakkını geri teslim etmektir. Hem de adaletle. Cenab-ı Hak böyle yaparsanız اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ buyurdu. Allah Azze ve Celle ölçü esaslı, kıstas esaslı adaleti tecelli ettirenleri Cenab-ı Hak sever. Biz bu kadar işin içerisine, bu kadar emeğin içerisine, bu kadar zamanın e, kaybına nasıl tahammül edelim? Bu savaşan taraflar arasında mekik dokuyalım, uğraşalım, olmadı biz de savaşalım. Ne için bunlar? Karşılığında bize ne var dersek, Cenab-ı Hak sevgisini vaat etti. İnna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah böyle ölçüyle, adaletle bu konuyu neticelendirecekleri sever. Bu paha biçilmez ödül ile Cenab-ı Hak bu süreçte ter dökenleri, bu süreçte hatta kan dökenleri, olur ya o savaşta bazıları da canını kaybedebilecektir. Ama adaletin tecelli etmesi için Bu uğurda çalışanların, uğraşanların, çabalayanların, hatta savaşanların tamamını Cenab-ı Hak sevgisiyle müjdeledi. Bu okuduğum ayetten hemen sonra gelir o hepimizin bildiği meşhur ayet-i kerime. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Dolayısıyla birbirlerinin savaşmasına tahammül edemezler. Savaşı bir an önce durdurmak için harekete geçerler. Kardeşlik hukuku, kötü durumları, sevimsiz gelişmeleri yönetebilmek için en büyük güç kaynağımızdır. Duyarsız kalamayız. Cenab-ı Hakk'ın bizi tanımladığı o kardeşlikten uzaklaşamayız. Aman ne halleri varsa görsünler diyemeyiz. Müminler ancak kardeştir. Aralarını ıslah etmek zorundayız. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Haydi kardeşlerinizin arasını ıslah edin. وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Allah'tan korkun. Biz bu işlere gelemeyiz demeyin. Biz kendimize bakarız. Biz iyi olduktan sonra, bizim ortamımız iyi olduktan sonra başka şehirde millet birbirini kırıyormuş. Hiç umurumuzda olmaz diyemeyiz. Allah Azze ve Celle bunu zatına yönelik takva ile ilişkilendirdi. وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Allah'tan korkun. Cenab-ı Hakk'ın bu emirlerini dikkate alın. Hayatınızda bunlara yer verin. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ancak bu sayede Allah'ın rahmetine kavuşabilirsiniz. Sonu çok dehşetli geldi. Yani eğer kardeşliğinizi ciddiye almaz, müminlerin arasındaki olumsuzluklara müdahil olmaz, ıslah etmek için harekete geçmezseniz, o zaman muttaki sayılmazsınız. Allah'tan korkunuz bundan yara alır. Biz buna rağmen Allah'ın rahmetine yine kavuşuruz sanırsanız bu beyhudedir, boştur. Çünkü لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, ancak böyle Cenab-ı Hakk'ın rahmetine erersiniz buyuruyor. Dolayısıyla yataydaki ilişkiler ağı içerisinde müminler arasındaki olumsuzlukları ciddiye almayan, bunlar için yapabilecekleri varken yapmayan kimselerin kılacakları namazlar ile, tutacakları oruçlar ile Allah'ın rahmetini kazanamayacakları anlaşılıyor. Allah'ın rahmetine kavuşamayacakları anlaşılıyor. Çünkü Cenab-ı Hak rahmetimin yolu buradan geçiriyor dedi. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ, kardeşlerinizin arasını ıslah edin. وَاتَّقُوا اللّٰهَ, ve Allah'tan korkun. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Ancak bu sayede rahmetine Cenab-ı Hakk'ın erebilirsiniz. Diyanet Radyoları'nın değerli dinleyicileri, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki hadis sohbeti programında buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz efendim.